Link Eren'den herkese selamlar. Gerçekten arkadaşlar, çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber arkadaşlar aktif çalışan 4 ücretsiz link vereceğim sizlere ve bu linklere tıklayarak ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bu linklerde neler var bunlara bakacağız. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle bir gençler 20 like bekliyorum. Eğer 20 like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde şu 4 ücretsiz linkimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk linkimizi şöyle anlatmadan önce şu altta görmüş olduğunuz gibi star hediyelerimizi açmakta bir başlamak istiyorum. Daha sonra size ilk linki vereceğim. Hızlı bir şekilde şöyle ilk maçımızı alıyoruz. Dur bakayım. Tamam, aldık abi güzel bir şekilde maçımızı. Ve babacım şu anda star hediyemiz geldi. Süper Ender, gizemli ve gençler gizemli oldu. Çok güzel oldu bu da. 500 altın geldi. Olsun babacım. Ve bunu yaptıktan sonra size şimdi ilk linki verebilirim. Şu anda birinci linkimizi hemen sizlere gösteriyorum. Ödülünü al diyor gençler. Hızlı bir şekilde alıyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi yeni Brawl Stars oyuncu simgesi veriyor. Bu linke tıklayarak, ilk linkimize tıklayarak bu ödülü alabilirsiniz. Bence güzel. Devam edeceğiz şimdi. Şöyle lag lag, Spike gel bakayım, Spike gel bakayım buradan. Aldım aldım aldım, çabalama gerek yok. Şu anda diğer star hediyemiz Ender, Ender, Ender. Maalesef Ender geliyor arkadaşlar. Evet baba, şimdi geldik ikinci linke, bakalım ikinci linkte ne varmış, hızlı bir şekilde bakıyoruz. Geldik ikinci linke, hemen ödülümüzü alalım bakalım neymiş arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler Godzilla etkinliğinde olan bir şey gençler, Godzilla yumurtası böyle uyuyor falan, çok güzel bir rozet aldık arkadaşlar, gerçekten güzel. İkinci linke tıkladığınızda bunu da ücretsiz bir şekilde alabilirsin arkadaşlar. Baba hemen devam ediyoruz. Buradan da gençler biliyorsunuz ki Lumi karakteri geldi. 1900 kredi şu anda açılabiliyor arkadaşlar kendisi değiştirilerek. Hemen ben de hızlı bir şekilde arkadaşlar Amber yerine Lumi'yi değiştiriyorum. Ve Lumi karakterini arkadaşlar yan hesabımızı alıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, sizleri çok bekletmeden hemen 3. linki de veriyorum. Şu an 3. linkteki ödülümüz bakalım neymiş. Evet baba, şu anda 3. linkimizi de hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi çizgi film rozeti bir aralar gelmişti arkadaşlar. Bu halen de aktif bir şekilde alınabilen bir rozet arkadaşlar. Bu şekilde bunu da alabilirsiniz 3. linke tıklayarak. Hemen son dediğimiz Ender, Ender, Ender ve Ender çıktı yine. Şu anda son linkimizi sizlere veriyorum. Bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, son linkimiz yani 4. linkimiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde alıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda böyle bir değişik bir rozet geldi. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de bu linklere tıklayarak aynen bu görmüş olduğunuz ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Like atmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.